Sevgili dostlar merhaba, bir yayınla yine birlikteyiz. Bugün Gürcistan'ı konuşacağız. Gürcistan nereye gidiyor? Başbakan Irakli Kobakhidze hükümetin Ekim ayındaki kritik ülke çapındaki oylamanın hemen ardından yarım düzineden fazla siyasi partiyi yasaklamaya çalışacağını açıkladı. Gürcistan çok keskin bir yol ayrımında. Geçen yıla kadar Avrupa Birliği yolunda ilerleyen ve yolu da açık görünen komşumuz Gürcistan aniden dümeni Avrupa Birliği dışı istikamete kırmış gibi görünüyor. Avrupa Birliği'nin ve Amerika Birleşik Devletleri'nin sert uyarılarına rağmen mevcut yasalarını sertleştiren Gürcistan son gelen hamlelerle birlikte Putin'den ilham almakla suçlanıyor. Hatta muhalefet Gürcistan'ın Putinizm yolunda ilerlediğini, önce Belarus'a benzeyeceğini, daha sonra ise Kuzey Kore gibi, Rusya gibi bir rejime evrileceğini iddia ediyor. Avrupa Birliği insan hakları alanında çok sayıda ihlal yaptığı iddiasıyla Gürcistan'ın üyelik sürecini geçtiğimiz aylarda dondurdu. Amerika Birleşik Devletleri ise ülkenin pek çok ihtiyaç duyulan fonlarını kesti. Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri Gürcistan'ı mali ve siyasi baskı ile adeta terbiye etmeye çalışıyor. Şimdi geçelim ayrıntılara. Gürcistan'da iktidarda Gürcü Rüyası isimli bir siyasi parti var ve Gürcü Rüyası Partisi bu yıl yapılacak olan seçimleri kazanması halinde siyasi rakiplerinin neredeyse tamamını yasa dışı ilan edeceğini duyurdu. Yasağın son dönemde Tiflis ve Brüksel arasında insan hakları ve hukukun üstünlüğü konusunda yaşanan anlaşmazlıkları derinleştirmesi ve Gürcistan'ın Avrupa Birliği'ne katılım başvurusunu paramparça etmesi muhtemel. Belki de Gürcistan Batı yolundan tamamen ayrılacak veyahut da bir istikrarsızlık sürecine sürüklenecek. Başbakan Irakli Kobakhidze Cuma günü bir açıklama yaptı ve dedi ki Ekim ayında yapılan seçimlerden sonra eğer çoğunluğu kazanabilirsek, anayasal çoğunluğu elde edebilirsek şu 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 partileri yasaklayacağız. Onları yasaklı partiler haline getireceğiz dedi Irakli Kobakhidze. Bu gelişme iktidardaki Gürcü Rüyası Partisi'nin parlamentodaki en büyük muhalefet grubu olan ve eski Gürcistan Cumhurbaşkanı Mihail Saakashvili tarafından kurulan Birleşik Ulusal Hareketi'ni dağıtmakla tehdit etmesinden birkaç gün sonra geldi. Muhalif UNM yani Birleşik Ulusal Hareketi Batı yanlısı biliniyor. Başbakan Kobakhidze diğer Batı yanlısı partileri de kapatmakla tehdit etti.
Çünkü diyor Kobakhidze, bunların hepsi aslında tek bir siyasi güçtür. Bu platformlardan milletvekili seçilen herhangi bir kişinin göreve başlamasına da izin verilmeyecek. Eğer bir parti yasaklanıyorsa onun mantıksal sonucu bu partilerin milletvekillerinin de mecliste görev alamamasıdır diyor Gürcistan'ın başbakanı. Gürcistan Başbakanı önce yarım düzine partiyi yasaklı hale getirecek, sonra da milletvekili seçilseler dahi o kişilerin siyaset yapmasına müsaade etmeyecek. İktidardaki Gürcü Rüyası Partisi'nin başkanlığını ise milyarder bir iş adamı yapıyor. Milyarder iş adamının ismi Bidzina Ivanishvili ve Ivanishvili diyor ki anayasal çoğunluğu biz aldığımız takdirde UNM'yi yasa dışı ilan etmek için yasal girişimde bulunacağız. Çünkü muhalefet Ukrayna Savaşı'nda Rusya'ya karşı ikinci cephe açmanın peşinde. Ukrayna Savaşı'nda ikinci cephe olarak Gürcistan'ı görüyorlar. Böylesine tehlikeli bölgesel çatışmaların yaşandığı bir dönemde bile bu muhalefet partisi UNM ulusal çıkarlara karşı hareket etmekten çekinmiyor. Barışın, onurun, egemenliğin, Hristiyan değerlerinin ve ülkenin parlak geleceğinin korunması şu anda bile sürekli uyanık olmayı gerektiriyor diyor Gürcü Rüyası Partisi'nin başkanı milyarder iş adamı Bidzina Ivanishvili. İktidarın söylediği şu: muhalefet Batı yanlısı. Muhalefet Batı'nın uşağı, Batı'nın casusları Gürcistan'ı ele geçirmeye çalışıyorlar. İktidar partisi bunu söylüyor. Ve iddiası muhalefetin Gürcistan'ı Ukrayna Savaşı'na dahil etmek istediği, Rusya ile savaştırmak istediği, bir nevi hani bir çeşit kukla gibi kullanmak istediği şeklinde. Bunu da ulusal çıkarlara aykırı buldukları için bütün muhalefet partilerini neredeyse yasaklamayı vatan borcu olarak değerlendiriyor Gürcü Rüyası Partisi. Gürcü Rüyası Partisi ve onun iktidarı daha önce de Batı destekli sivil toplum kuruluşlarının ve medya kuruluşlarının yasaklanması, çok sıkı bir şekilde denetimden geçirilmesini içeren bir yasayla gündeme gelmişti biliyorsunuz. Bu yasa Batı medyasında Rus tarzı bir yasa olarak kınanmıştı ve Avrupa Birliği ile Amerika Birleşik Devletleri o yasanın geçmesi, yasalaşması halinde Gürcistan'a yapacakları yardımları keseceklerini açıklamışlardı. Hatta Brüksel, eğer bu yasayı çıkarırsanız biz sizin AB üyelik sürecinizi dondururuz demişti. Gürcistan iktidarı bu uyarıları kale almadı, yasayı aynen geçirdi.
Çok sert gösteriler oldu, mecliste protestolar oldu, sokaklarda yürüyüşler oldu ama iktidar partisi bunlara aldırış etmedi ve yasayı Avrupa Birliği'ne ve Amerika Birleşik Devletleri'ne rağmen geçirdi. Şu anda o yasa devrede ve hükümet sivil toplum kuruluşlarına karşı, gazetelere, dergilere, televizyon kuruluşlarına karşı bu yasanın verdiği güç ile sıkı bir kontrol uygulamaya çalışıyor. Gürcistan muhalefetinin sorunu ise çok parçalı olması. En büyük muhalif parti UNM ve UNM bile kendi içerisinde birçok fraksiyona ayrılmış durumda. Bu nedenle iktidara alternatif olamıyorlar. Ayrıca UNM gibi partilerin aşırı Amerika yanlısı, aşırı Avrupa yanlısı, Batı yanlısı tutumu seçmende bazı endişelere de yol açıyor. Acaba Ukrayna gibi bizi bir maceraya sürükler mi şeklinde. Bunun dışında UNM biliyorsunuz Saakashvili döneminde özellikle 2004-2012 yılları arasında iktidardaydı. Ve UNM'nin iktidar döneminde Gürcistan çok ciddi sorunlar yaşadı. Bu sorunların başında Rusya ile askeri çatışma var. Batı'nın bir nevi gazına gelen Gürcistan Rusya ile savaşmayı göze aldı. Fakat Batı dünyası Gürcistan'ı yüzüstü bıraktı, tek başına bıraktı. Ve Gürcistan bu sürecin sonunda hem toprak kaybetti hem de ciddi maddi sıkıntılar yaşadı. İşte ahali, Gürcü halkı yeni bir macera istemiyor. Belki iktidardaki partinin otokrat ve demokrasiyle çok da bağdaşmayan usullerini onaylamıyorlar ama diğer taraftan savaş da istemiyorlar. Ukrayna'nın durumuna düşmek de istemiyorlar. Bir nevi istikrara oynuyor Gürcü seçmeni. Dediğim gibi muhalefet çok parçalı bir vaziyette ve iktidara alternatif olamıyor. Bu süreci tersine çevirmek için sadece UNM'ye güvenemeyen bazı muhalifler ise birçok parti kurdular. Bunlar küçük partiler, geçmişte öyle çok bir başarısı olmayan liderler tarafından kurulmuş partiler. Ama bunlar birleşmek istiyorlar. Bir araya gelip bir platform oluşturmak ve iktidarı zorlamak istiyorlar. Bu partilerin ümidi ise Gürcü gençleri. Çünkü son dönemde sokakları dolduran Avrupa Birliği lehine, insan hakları ve demokrasi lehine en çok çırpınan grup gençler. Gençlere güveniyor bu yeni partiler ve onların desteğini de arkalarına alarak muhalefeti bir alternatif haline getirmek istiyorlar. Muhalefet iktidar partisini Ekim seçimlerinde yenebilmek için güçlerini birleştirmeye çalışıyor ama işleri gerçekten zor. Bir kere finansman eksiklikleri var. Ayrıca karizmatik bir liderden yoksunlar. İktidar ise bu küçük muhalif partilerin hepsini ajan, hain, işte vatan haini vesaire gibi suçlarla suçluyor ve bunları yasaklamaya kalkıyor. Şimdi iktidarın bu baskısı belki de olumlu sonuç verecek. Küçük partiler lehine, muhalefet lehine olumlu sonuç verecek. Belki de seçmen bu yasaklama girişimine tepki gösterecek. İktidar partisinin seçimlere şurada 1-1,5 ay kalmışken böyle bir açıklama yapmış olması geri tepebilir. İktidarın aleyhine olabilir. Gürcistan Başbakanı Kobakhidze Rusya yanlısı olmakla suçlanıyor muhalefet tarafından. Ancak Kobakhidze Rusya yanlısı bazı tutum ve açıklamaları olsa da bu süreci olabildiğince sarsıntısız geçirmek istiyor ve Gürcistan'ın Avrupa Birliği başvurusunun da devam etmesinden yana bir tavrı var. Bu nedenle Avrupa Komisyonu'na bir başvuruda bulundu Gürcistan Başbakanı ve Brüksel'e şunu sordu. Biz dedi ülkemizde bazı siyasi partileri yasaklı hale getireceğiz. Yasalar çerçevesinde bunu yapacağız. Bu siyasi partileri yasaklamak Gürcistan'ın Avrupa Birliği katılım sürecini etkiler mi, etkilemez mi? Bu konuda Avrupa Komisyonu'nun görüşünü merak ediyoruz diye sordu Gürcistan Başbakanı Kobakhidze. Bu açıkçası tuhaf bir soru. Komisyon yanıt vermekte acele etmiyor. Belki de onlar cevap bile vermeyecekler. Fakat bazı eleştirmenlere göre Kobakhidze'nin derdi Avrupa Birliği üyeliği değil. O sadece tepkileri azaltmaya ve süreci sorunsuz hale getirmeye çalışıyor. Belki de Avrupa Birliği'ni tabiri caizse ayakta uyutmaya çalışıyor. Muhalefet Kobakhidze'nin Gürcistan'ı önce Belarus'a sonra da Kuzey Kore'ye benzeteceğini, bu yolda tüm siyasi partileri yasaklayacağını iddia ediyor. Avrupa Birliği sürecinin ise göstermelik olarak bir çeşit kamuflaj olarak Kobakhidze ve Gürcistan Rüyası Partisi, Gürcü Rüyası Partisi tarafından kullanıldığını iddia ediyor muhalefet. Kobakhidze'nin savunması bağımsızlık ve vatanseverlik. Gürcistan'ın demokratik haklar ve insan hakları gibi bahanelerle başka ülkelerce yönetilmeye çalışıldığını iddia ediyor Kobakhidze. Avrupa ve Amerika'yı ima ediyor. Batı destekli STK'ların birileri tarafından Gürcistan'ı kışkırtmak için, Gürcü kamuoyunu manipüle etmek için kullanıldığını, bunların asıl amacının ise Gürcistan'ı Rusya ile savaşa sokmak olduğunu iddia ediyor Kobakhidze. Ve Kobakhidze diyor ki Gürcistan ikinci bir Ukrayna olmayacak. Kobakhidze'ye göre parti yasaklamak ile demokrasi arasında bir zıtlık yok. Ayrıca parti yasakladı diye Gürcistan'ı Avrupa Birliği üyeliğinden mahrum etmek de Kobakhidze'ye göre doğru olmaz. Kobakhidze bu görüş için Ukrayna ve Moldova örneklerini gösteriyor. Ve diyor ki Gürcistan Başbakanı, onlar da siyasi partileri yasakladılar. Moldova'da yasakladı, Ukrayna'da yasakladı ama bu yasaklamalar Batı için bir sorun teşkil etmedi. Aynı şey Gürcistan için de geçerli olmalıdır. Öyle de olacak. Biz bazı partileri yasaklayacağız ve bu Avrupa Birliği için sorun olmamalı, olmayacaktır diyor Gürcistan Başbakanı Kobakhidze. Ülkenin en büyük muhalefet partisi UNM'nin lideri Tina Bokuçava ise Politico'ya bir demeç verdi ve bu röportajında iktidardaki Gürcü Rüyası Partisi'nin Gürcistan'ı Putin tarzı bir otokrasiye çevirdiğini, bunun en büyük kanıtının da ülkenin en büyük muhalefet partisini yasaklama girişimleri olduğunu söyledi. Tina Bokuçava, hükümetin parti yasaklama tehdidini Gürcistan'ı Belaruslaştırma girişimi olduğunu, Gürcistan'ın gerçek dostlarını uzaklaştırıp onların yerine Rusya, Çin ve İran gibi otoriter rejimleri koyma çabası olarak nitelendirdi. Bokuçava, Gürcü halkına açık bir seçim sunuluyor. Ya özgür, müreffeh bir Avrupa geleceği ya da muhalefeti ortadan kaldırmayı, elinden geldiğince herkesi hapse atmayı ve geri kalanlarını da ülkeden kovmayı, sürgün etmeyi, iktidarı tamamen konsolide etmeyi, güçlendirmeyi ve Batı'yı Gürcistan'dan uzaklaştırmayı planlayan Putin tarzı otoriter bir hükümet diyor Bokuçava. Bokuçava, AB ve ABD'den ülkesini iyice Rus yanlısı hale getiren Gürcü rüyasına ama özellikle de onun başkanı Ivanishvili'ye karşı müeyyideler uygulamaya çağırıyor. Amerika bu yönde adımlar atacağını aslında söyledi. Bazı adımlar da atıldı ama Amerika'nın da bazı korkuları var. Amerika da tamamen Gürcistan'ı kaybetmek istemiyor. Yaşananlara şöyle bir baktığımızda Gürcistan Rusya ve Batı arasında kalmış gibi görünüyor. İktidar partisi Rusya yanlısı, Cumhurbaşkanı Batı yanlısı, muhalefet de Batı yanlısı. Ukrayna Savaşı bu ayrımı iyice belirginleşti ve bir tür ölüm kalım meselesi haline çevirdi. Gürcistan siyaseti önümüzdeki günlerde şiddete kayabilir. Parti kapatma kanlı olaylara yol açabilir. Halk zaten gergin ve sokaklar sık sık gösterilere sahne oluyor. Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği Gürcistan'a verdiği desteği azalttı ama Gürcistan hükümeti kendine yeni dostlar buluyor. Öyle görünüyor. Başta Rusya olmak üzere İran ve Çin de Gürcistan'a ilgi gösteriyorlar. Çin, İran ve Gürcistan üzerinden Karadeniz'e ve Avrupa pazarlarına açılma planları yapıyor. Gürcistan'da büyük bir liman oluşturmak istiyor Çin.
Batı'nın boşalttığı alanı Çin ve Rusya kısa sürede doldurabilir. Gürcistan nispeten küçük bir ülke biliyorsunuz. Nüfusu 4 milyon bile yok. 3,7 milyon civarında bir nüfusa sahip Gürcistan. Dolayısıyla bu küçük ülkenin ihtiyaçlarını karşılamak Çin için de, Rusya için de, hatta İran için de zor olmayacaktır. Batı Gürcistan'ı daha fazla dışlarsa Gürcistan kendine başka bir dünya bulabilir, başka bir dünya kurabilir. Öte yandan Batı Gürcistan'ı kaybetmeyi göze alır mı? Yani işte Gürcistan'da başbakanı ikna etmeye çalıştılar. Gürcü Rüyası Partisi'ni terbiye etmeye çalıştılar ama olmadı. Washington DC'dekiler şunu derler mi? Ne yapalım, olmadı, bunu da Çin'e bırakalım. Rusya'nın işte nüfuz alanına gitsin derler mi? İşte bu soruların yanıtı Gürcistan için tehlikeli senaryolara işaret ediyor. Gürcistan iki arada bir derede kaldı. İki tarafta çekiştiriyor. Gürcistan içinde de bir çekişme var ve bu çekişme çarpışmaya da dönüşebilir. Gürcistan'ın yaşadığı zorluğun benzerini dünyada yaşayan başka devletler de var. Ukrayna Savaşı Batı ile Rusya-Çin ekseni arasındaki ayrılmayı, yırtılmayı iyice genişletti, derinleştirdi. Ancak bu açılma Gürcistan'la birlikte en çok Moldova'da hissedildi. Gürcistan ve Moldova. Bunun da nedeni bu iki devletin tam anlamıyla ortada kalmış olması. İkisi de NATO üyesi değil, Avrupa Birliği üyesi değil. Dolayısıyla Batı'nın, Amerika'nın güvenlik şemsiyesinin altına girmiş değiller. Bu iki devlet de savunmasızlar. Kendi o küçük ordularına ve imkanlarına bağımlı devletler. Biri Moldova, diğeri Gürcistan. Ve ikisi de tam cephe hattının üzerinde. Moldova, Ukrayna ile sınır, Gürcistan ise Karadeniz kıyısında Ukrayna Savaşı'yla hemen hemen sınır vaziyette. Yani ikisi de cephe hattında devletler. Onlara benzer sıkıntıları başka ülkeler de yaşıyor. Fakat dediğim gibi bunlar çok daha fazla yaşıyorlar. Gürcistan'da olaylar korkutucu bir hızda ve korkutucu bir şekilde genişliyor. Komşumuz Gürcistan'ı sıcak ve zor bir sonbahar bekliyor. İktidar daha fazla bağımsızlıktan bahsediyor. Daha fazla barış ve istikrardan bahsediyor. Muhalefet ise insan hakları ve demokrasiyi savunuyor. Bakalım Gürcistan seçmeni nasıl karar verecek? Şimdilik bu kadar. Sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.